Evet, Hz. İsa'nın doğumu tam bir mucizedir. Orada ayette diyor ki biz hani kudretimizden diye söylüyor. Yani kudret yani daha çok öbür dünyada hakim olacak olan bir şey. Ya da mucizelerde ortaya çıkan bir şey. O bir mucize. Ama nasıl bir mucize? O ayrı konu. Belki onu çok çok az kişi bilecek o sırrı. Bir mucize. Bu insanların sınav olması için konulmuş bir şey. Hani inanç zayıfladıkça buna bir sebep aramak söz konusu olabilir. Hani bunun bir sebebini illa bulmaya çok saçma saçma şeyler ortaya atabilirler. Bu bir mucize ama nasıl bir mucize? O konuda da dediğim gibi bir sır o. Allah kime bilmeyi nasip ederse bildirir. Fakat Meryem validemiz ayette de dediği gibi tamamen pür pak tertemizdir yani orası net. Evet. Bildiğimiz kadarıyla Meryem annemiz cennette Efendimiz Ahmet-i Mahmud Muhammed'in eşi olacak. Bunu biliyoruz. Kendisi ayette diyor ki bana hiçbir erkek eli değmemiştir diyor. Nasıl olabilir diyor, böyle bir çocuk olabilir. Allah ruhumuzdan üfledik diyor. Orada yani Allah'tan başka konuştuğu başka bir kişi var. Ha, bu Cebrail Aleyhisselam diyorlar vesaire. Sonuçta kudret ve mucize. Doğrusunu Allah bilir. Meryem annemiz tertemizdi. Dünyaya da Meryem annemizin kızlarını, işte Hristiyanlıkta da azizeler deniyor. Tertemiz, yani hanımların tertemiz, pir pak korunması lazım. Sadece helal ile, sadece hanımların mı? Beylerin de tabii. Ancak öyle bir dünyada rahat edebiliriz. Bu da böyle değişik bir analiz oldu. Selamlar.